Hoş geldiniz lan videoma. Edirne Keşan. Komik oldu mu? Beyler espri komik oldu mu? Edirne Keşan falan dedim hani. <clears throat> Bu ne ya? Naber Faruk Kuzey ben Tordur hatırladın mı la? Lidl yazalım şöyle. Çünkü sonuçta koskoca YouTuber olduk, tanımamazlıktan gelelim. Aslında tanıdım da neyse. Prim yok. Kimseye prim yok. <clears throat> Bu arada arkadaşlar gerçekten baştaki espri hakkında hani çok düşündüm videoya girerken böyle hani insanları hype'liyim, insanları sevindireyim, mutlu edeyim, çok komik şeyler düşüneyim falan diye. Neyse ben size video içinde birkaç tane fıkra da anlatırım. Kendinize getireceğim, tamam mı? Bu envanterin hali ne böyle amına koyayım. Ya bu ne böyle? Böyle hakiki bir erkek seti yaptım. Bugün arkadaşlar Minecraft Crosshair'ımıza bir el atacağız. Bu arada sıfır ısındım. Ve Crosshair'ı da ben bile daha Crosshair'ı kullanmadan sizler için mükemmel bir arkadaşlar. <laughs> Eşol eşekler. Sik kafaları. Çık kafalılar. Niye like atmıyorsunuz? <laughs> Videolara like atsanıza mı? Herkes bir indirip şöyle bir like butonuna tıklasın. Selamünaleyküm. Beyler niye direkt kilitliyorsunuz? Niye direkt kilitliyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ben ananızı s**eyim beyler ya. Kodumun çocukları dördü de düellocu aldı arkadaş. Gelecek maksimum takıma bakar mısın? Video çekeceğim alt üstü. Boz falan diyor. Evladı. Ben de bunu kitlerim o zaman. Demişler hepsi dördü de düellocu kitlemiş. Gelmiş bana bozun diyor. Ben siz bak izleyicilerime şöyle hevesli bir Minecraft Crosshair buldum. Onu tanıtacağım. Bu arada TikTok'tan buldum, onu söyleyeyim. Çocuğun ismi Splint'ti galiba, ayıp olmasın. Teşekkür ettim bana da video için. Bu çocukları videonun içine ediyor. AFK duruyorlar bir de. Kanka şunlara bak. Şunların hallerine
Ana bir, bacı iki, gerisine çal siki.
bir bak ya. Gelen takıma bak. Sonra Karınca Faruk neden kötü oynuyor? Sonra Karınca Faruk niye adam vuramıyor? Gerçi adam vuramamamın bunlarla ne alakası var bilmiyorum ama.
Emre.
Ya niye kilitliyorsunuz düellocuları?
Ne ya?
Salak! Arkadaşlar Minecraft Crosshair'ımız böyle bu arada.
Efe.
Gördüğünüz gibi. Oğlum adamı Broncular size. Yapmayın ya. İnsanların hakkına giriyorsunuz. Pislik. Pislik boklar size. İğrençsiniz. İğrenç. İğrençsiniz. İğrenç. Bu arada arkadaşlar Crosshair'ı beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bomba planting, planting, planting.
Ne görecek?
1 kill, 2 kill, 3 kill.
Bir düşman kaldı. Orada. Tertemiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cross bayağı iyi. Açıklamalarda Crosshair'ı bırakacağım. Öyle like sınırı falan koymaya gerek yok. Ama siz yine de video like atmayı unutmayın. Benim barajım 3000 like. Artık 3000 like bile geçemez olduk arkadaşlar.
Say.
Karınca Faruk balonu yavaş yavaş patlıyor. Bu arada şunun müjdesini vereyim. Bu kışın inşallah bir anne bir mouse gelecek. Ama kışa yani böyle hevesi kaçmasın. Şimdi izlenecek diye yapmaya da gerek yok böyle boktan bir şey. Güzel bir şey yapmak istiyorum. Tam bir şey yapmak istiyorum.
Spike ortada düştü.
O yüzden biraz uğraşacağım anne bir mouse videosu için.
Bir düşman kaldı.
Çekeceğim ama rahat. Oğlum ne oluyor lan? Takım şaka maka güzel oynuyor bu arada.
Süper oynuyorum ya. Abi cross bu arada harbiden güzel. Harbiden güzel. <clears throat> Bu arada bu tarz farklı crosslar yine videolarını çekmeyi düşünüyorum. Hani rekabetçi de zaten yapacak bir şey bulamıyorum. Hem sohbet ederiz hem oyun oynarız. Hem de bu tarz crossları tanıtmış olurum. Orada Twitch'te yayınlara devam ediyoruz. Twitch'ten yayınlarımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada linki var. Buradan size bir fıkra anlatayım hazır boşta kalmışken. Hem güldüreyim sizi, biraz sıkıcı bir hayat yaşıyorsunuzdur büyük ihtimal benim gibi. Şimdi arkadaşlar bir gün bir adam varmış, tamam mı? Adam çocuğunun canı çok meyve çekmiş. Adamın da işte parası yokmuş, meyve almaya çıkmış. Tamam oğlum ben sana alacağım falan filan muhabbeti. İşte adam çıkmış dışarı, gitmiş manava sormuş, meyveler çok pahalı yani, adamın alacak bir gram parası yok. Öl bir. Öl iki. Tabii adamın alacak parası yok. Sonrasında manavı gitmiş demiş işte, demiş manav kardeş benim param yok, nasıl yapacağız bu işi? Yani benim oğlanın karnı aç, bana bir dilim bir muz verebilir misin demiş. O da demiş ki veremem kardeş, yani biz de parayla alıyoruz, parayla satacağız ya falan demiş böyle. Sonra da adam şey demiş, tüm Karadeniz'de. <laughs> Ulan ya ne kadar komik bir espri. Bu arada ben de Karadenizliyim arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın sakın. Beni duyuyor mu kanka?
Görmedim abi. Duyuyorum.
Duyuyorum kanka.
Kanka beni niye takmıyorsunuz 2 saattir?
Takıyoruz.
Takıyoruz kanka. Neremize takalım kanka?
Kanka ben 2 saattir bir şey diyorum size, konuşmaya çalışıyorum, sohbet etmeye çalışıyorum, canım sıkıldı ya.
Pardon.
Yok kanka hiçbir şey yani ben hiçbir şey duymadım. Sen oyunun ilk başında selamünaleyküm dedin o kadar.
Öyle mi?
Ben hiçbir şey duymadım ben.
Gerçekten mi?
Ben onu da duymadım.
Kanka biz seni duymadık ya.
Kanka siz niye 4'te öylece aldınız?
Pinsdog Jet yapacak. Ben Pinsdog Jet yapıyorum.
Ha.
Dedim alayım mı almayayım. Herkes kitleyince ben zaten kolaydı.
İyi yaptın, iyi yaptın kanka. Bir şey soracağım. Kaç yaşındasın Raza?
Yo al lan. Mi?
Tabii.
Raze ne amına koyayım.
Ne diyeyim lan, eşeğ eşek.
Reis de kanka.
Razenel.
Biz İngilizce bilmeyiz kardeş. <laughs> Taktiksel oynayalım, taktiksel oynayalım.
Reyna al.
İçeri flashbang atıyor.
Kanka o Viper ise çözdürmez. C atacak ya Spike. Çöz kanka. Helal.
Mesela konuşurken ben senin ağız kokunu bile alıyorum yani. Sen pis kokuyormuş ağzın.
Aa susun mu amına koyayım.
Ne alakalı?
<laughs> Bak senin dediğin. Konuş bir, konuş bir.
Felix? Ha? Pis miyim kanka ben?
Yok seninki pis kokmuyor ya. Normal kokuyor. Aziz seninki pis kokuyor ama.
Ha kanka ya. Bir şey diyeceğim şimdi olmayacak var ya.
Söylesene ne olacak? Kanki arkadaşız biz. Türküz ikimiz de arkadaşız.
Kanka Türk'ü sikerler.
Bro I am.
Shut the fuck up, shut the fuck up, dur. Taktiksel oynayacağım.
Oy oğlum.
Sessiz ol.
Adamlar C kurdu kanka.
Kanka sessiz olun. Kanka sessiz olun.
Bir un var aynen. Oy helal.
Ah be.
Flash.
Aha flash'ım var.
Kanka helal.
Oy oy.
Oy.
Kanka iyi çıktım ama değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Raze bir konuş.
Ne?
Yumurta kokuyor.
Yumurta mı kokuyor? Ne alaka?
İğrençsin. Yumurta mı yedin kahvaltıda? Ben de kilo veriyorum.
Boyum 1.98, kilo 85.
Aha. Ben de kilo vermeye çalışıyorum.
Gözlerimin rengini bil.
Kanka sen biraz sen biraz oyun falan yani sen yıkık biraz, yıkık gibi duruyorsun biraz.
Benim adım Cafer. Boyum 1.98.
Yo.
Benim mesela ben kilo vermeye çalışıyorum şimdi. Hayatımda bir şeyler değiştirmeye çalışıyorum. Ben boyum 1.68.
100 günde kendimi nasıl geliş?
Kanka taktiksel mi veriyorsun kiloyu?
Yok, boyum 1.68.
Kanka ben 80-85 tak.
Boyum 1.68 benim.
Aa,
150 kiloyum şu an ama 10 kilo verdim.
Kilon 25. Oha.
kanka onu atsana.
Ama o ne la?
<laughs>
Bana bir şeyler alsana kanki. Teşekkür ederim.
Al kanka.
Kanka dur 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 bir şey yapacağım.
Çekeceğim de.
Bir dakika dur dur.
Ama silah atsana kanka.
Flashing bang attım. One tap gelir mi chat? Ah be. Ama bir dakika kafasına vurmuşum. Nasıl 45 olabilir ki oğlum?
Adam ben İngilizce bilmiyorum dedim.
Gel konuşak sen varsa. <clears throat> What is your name?
Hadi gel konuşalım. I love you, fuck you. Your name is Reis.
Okay. Sen de bana sor.
What is your name?
I am from Faruk.
Yes. I am from...
I am fine. Old are you? 17.
Sun amına koyayım biraz.
Oy.
You?
I am Sikme. Neon is go to the park, okay?
Parking Kelly Parking Crips Gang. Motherfucker.
Sun amına koyayım ya.
Kedi şeyler.
Ay!
Ne oluyor lan? Şöyle ok ok.
Ay!
Ne oluyor? Bir tane daha yapsana, bir tane daha yap.
Phoenix bana bas. Ay!
Ben amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Zor. Adam beni vurmaya çalıştı enayi.
Kanka flashing bang atıyorum. En beni izle. Benim Minecraft cross'uma bakın. Benim Minecraft cross'uma bakın. Elmas seti cross'uma bakın. Bakıyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu şu an Minecraft cross'umu?
Ah siktir lan harbi.
Çok iyi değil mi? Tamam one tap atacağım.
Ha göremiyorum.
One tap atacağım Minecraft cross. Bir dakika sus, sessiz ol. Bak one tap atacağım.
Oraya E atsana ya.
Bir dakika sus. Kanka. Kanka dur bir dakika gelin böyle.
Aha aha. Efendim kanka.
Kanka <clears throat> şöyle gel bir kıpırdama, kıpırdama. Bak bir şey yapacağım, espri yapacağım. Bomba yalan nasıl bir şeydir?
Ananı sikeyim.
<laughs> Tamam özür dilerim ya.
Ben oynamıyorum ya.
Annen teyzem sayılır senin.
Ben oynamıyorum.
Annen teyzem sayılır. Oo ne çok kötü oynuyorsun sen ya. Adamı arkaladın vuramadın.
Aha ya. Bıçaklayacaktım da sonra vazgeçtim.
Sen geri zekalı.
Ne diyorsun ha? Hayırdır
Aptal
Heh cross'u
kardeş?
seni.
buldum. Phoenix ölünce benim cross'a bakmayı unutma, tamam mı?
Aptal. Aptalsın sen.
Phoenix ölünce benim cross'a bak, tamam mı?
Atsana kanka. Onu tamam bakacağım. Champions'a takas yapıyor mu Neon? Champions'a takas var mı?
Gel gel gel, yağmacı var bende.
Tamam gel gel takas takas at.
Tamam at at at.
Ha benim
Ben silahsız kaldım ya.
Kanka Neon silahını sattı ibne.
Orospu çocuğu.
Ne ibne?
satmadım amına koyayım. Nasıl satayım? Yerden aldım amına koyayım.
Orospu çocuğu.
He Phoenix satmış, Phoenix lan ne garip.
<laughs>
Ay! Kanka cross'um boyundan büyük ha. Cross'uma bakmanız lazım.
Tamam bakacağım sus. Ne yapıyor bu ya?
Oğlum öl o zaman.
Chamber ne yapıyor oğlum?
Ölmen lazım o zaman. Lan Neon cross'uma bak.
Dur dur dur. Kendimi öldüreyim bakmak için.
Evet.
Öldürüyorum.
Can basın.
Dur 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 dur.
Saldıranlar kazandı.
Bomba yanın orospu çocuğu.
Phoenix senin ağzına.